Hepinize merhaba. C T T Akademi'den hoş geldiniz. Bugün sizlere ders çalışırken, yani ders çalışırken dört taktik göstereceğim. İlki, ders çalışırken telefon, tablet ve benzeri eşyalarınız masada bulunmayacak. Testiniz, kalem, silgi, kalem tıraşınız ve ders kitabınız masanızda olacak. Taktik yirmi beş puan değerinde. İse hedefinizi duvarınıza asacaksınız. Bu size motive edecek. Bu da yirmi beş puan değerinde. Sonraki de ders çalışırken telefon, tablet ve benzeri eşyaları kapatıyoruz. Çünkü kafamız dağılmasın diye. Bu da yirmi beş puan değerinde tekrardan. Ve odanızda tek başınıza olacaksınız. Başka kardeşiniz, anneniz falan fistan odada olmayacak. Bu da yirmi beş puan değerinde. Toplamda bunların hepsi yüz puan değerinde oluyor. yüz puan değer. Bunları sırasıyla yapıyoruz. Dediğim gibi telefon, tablet olmayacak masanızda. Hedefinizi duvara asacaksınız. Test, test çözerken telefon, tablet ve benzeri elektronik cihazları kapatacağız. Ve odanızda kimse olmayacak. Ve dört bilgi verdim. Bu bilgiler çok işinize yarayacak. Bu bilgilere uymayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.